Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Az önce canlı ders yapmaya çalıştık. Malum sistem bizi bayağı attı, kabul bile etmedi. O yüzden arkadaşlar dersimizi video ders olarak işleyeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Dersi dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum sizden. Şimdi arkadaşlar derse başlarken bugünkü dersimiz malum belirtmiştim, fiilimsiler konusunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar fiilimsiler konusuna geldiğimizde şurada dikkat etmemiz gereken şeylere bir giriş yapalım. Arkadaşlar fiilimsiler konusunu bir hikayeyle anlatmak istiyorum size ilk önce. Öncelikle şurada bir fil gezegenimiz var. Şu pembe olarak işaretlediğim bulutlar fil gezegeni. Bu gezegende arkadaşlar bir sürü filler yaşıyor. Ancak farklı gezegenlerden buradaki filleri yakalamaya gelen başka uzaylılar var. Birinci gezegen, ikinci gezegen, üçüncü ve gezegen. Bu birinci gezegenden, ikinci ve üçüncü gezegenden gelen uzaylılar filleri yakalayıp onları kendi silahlarıyla kendilerine benzetmeye çalışacaklar arkadaşlar. Onların bazı silahları var. Mesela birinci gezegenin silahı 3 tane. İkinci gezegenin silahı 7 tane. Diğer gezegenin silahı arkadaşlar bir sürü silahı var. İşte bu silahlarını kullanarak fillere ateş edecekler ama bu ateş öyle zararlı bir ateş değil. Filleri kendilerine benzetecek. Tamam mı? Ama arkadaşlar bakalım bu gezegenden gelen uzaylıların silahları işe yarayacak mı? Birinci gezegene biz isim gezegeni, ikinci gezegene sıfat gezegeni, üçüncü gezegene de zarf gezegeni diyelim. Bizim fil gezegenimize geldiklerinde bunlar acaba silahları işe yarayacak mı? Birinci gezegenden gelen yani isim gezegeninden gelenler silahlarıyla ateş edip fiilleri kendilerine benzetmeye çalışacaklar. Ancak arkadaşlar silahla ateş edince o fiiller fiil olmaktan tamamen çıkmıyor. Tamam isimlere benzeyecek ama arkadaşlar kocaman kulakları ve uzun hortumuyla beraber yine fil görünümü onlarda kalacak. İşte öyle olunca arkadaşlar tamamen kendilerine benzetemiyorlar. Birazı isim, birazı fiil kalıyor. Aynı şekilde sıfat gezegeninden gelenler de aynı şekilde biraz fiil, biraz sıfat kalacak. Zarf gezegeninden gelenler de biraz fiil, biraz zarf kalacak. Yani tamamen zarfa benzemeyecek. Biraz içinde fiillik de bulunacak. Tamamen sıfata benzemeyecek. İçinde biraz fiillik de bulunacak. Tamamen isme benzemeyecek. İçinde biraz fiillik de bulunacak.
Ama arkadaşlar biz bahsettik, birinci gezegende 3 tane silah vardı. Bu silahların bazen ayarı fazla kaçabiliyor. Fazla kaçtığında arkadaşlar fiile ateş ettiklerinde arkadaşlar fiil donarak kalıp haline geliyor. Biz bunlara kalıcı isim diyoruz. Böyle yakaladıkları fiiller böyle donup kalıyorlar arkadaşlar. O zaman biz bunlara kalıcı isim diyeceğiz. Aynısı sıfatta da oluyor. Yine bir kalıp halinde donduruyor silahlar fiilleri. Ona da biz kalıcı isim diyeceğiz. Ama zarfta böyle bir durum yok. Tamam. Bu durumları şimdi hikayemizde anlattık. Hikayemizde fil gezegenine saldıran isim, sıfat ve zarf gezegenleri vardı. Ve arkadaşlar bunlar fiilleri yakalayıp isme, sıfata ve zarfa benzetmeye çalışacaklardı. Ancak tamamen benzetebiliyorlar mıydı? Hayır. Tamam, şunlar kalsın. Şimdi arkadaşlar gelelim hikayemizi anlattık. Gezegenler arası bir savaş hikayesi gibi değil mi? O zaman şöyle bir başlayalım. Hocam siz onu anlattınız ama fiilimsiler ne demek? Biz fiilimsileri nerede arayacağız? Arkadaşlar fiilimsileri cümledeki kelimelerin hepsine bakacaksınız. Fiil olan kelimelerde fiilimsi arayacaksınız. Çünkü kökümüz fiil arkadaşlar. Fiil nedir? Mek, mak eklerini alabilen kelimelere biz ne diyoruz? Fiil diyoruz. Mesela kalem, mek olur mu? Olmaz. O isim. Koşmak, uçmak, yürümek, hoplamak. Bakın hepsi de fiil arkadaşlar. O zaman mekmak ekini alabilenlere biz fiil diyoruz ve cümlelerde fiil olan kelimelerde fiilimsi arayacağız. Peki hocam fiil, fiil imsi olmuş. Bu ne demek? Arkadaşlar mor, morumsu. Morumsu tam mor mudur? Hayır. Pembe, pembemsi. Pembemsi tam pembe midir? Hayır. O zaman fiil, fiilimsi. Fiilimsi de tamamen fiil değildir. Fiiller belli ekleri alarak ya isim olacak, ya sıfat olacak ya da zarf olacak. İşte biz buradaki imsiden kastımız eklerdir arkadaşlar. İmsi kısmına biz isim fiil ekleri, sıfat fiil ekleri ya da zarf fiil eklerini koyabileceğiz. Burada kaç taneydi? 3. Burada kaç tane? 7. Burada bir sürü ek var arkadaşlar. Peki gelelim arkadaşlar bizim kelimemiz, fiilimiz isim fiil ekini aldı. İsim mi olacak, fiil mi olacak? Hayır arkadaşlar. Ne dedim? Uzun hortumu ve kocaman kulakları vardı ama isime benziyordu. Ama fiile de benzeyen yönü vardı demiştim. O zaman arkadaşlar ne isim ne de fiil. İkisinin birleşimi isim fiil olacak. Ne sıfat ne fiil. İkisinin birleşimi sıfat fiil olacak. Ne zarf ne fiil. İkisinin birleşimi zarf fiil olacak. Şöyle bir genel giriş yaptıktan sonra arkadaşlar konumuza şuradan devam edelim.
Arkadaşlar fiilimsilerimizi biz 3'e ayırmıştık. Az önce de söylediğim gibi. Birincisi isim fiil, ikincisi sıfat fiil, üçüncüsü zarf fiil arkadaşlar. Gelelim isim fiil nedir? Arkadaşlar fiil kök ya da gövdelerine, yani mak, mek gelebilen fiil kök ya da gövdelerine ma, ış, mak ekleri kaç taneydi? Ekimiz 3 taneydi. Ma, ış, mak. Şifremiz mayışmak diyecektik biz buna. Ma, me olabilir. Iş, iş, uş, üş olabilir. Mak de mek olabilir. Onun farklı çeşitleri arkadaşlar. O zaman eklerimiz ma, ış, mak diye şifreleyebiliriz. Fiil kök ya da gövdesine ma, ış, mak eklerinden biri getirilerek arkadaşlar oluşan sözcüklere biz ne diyoruz? İsim fiil diyoruz. Şimdi isim fiil. Hocam biz buna dedik. İsim fiil dedik. Bu aslında açılımı ne demek? Bir fiilin ismi demek. Yani bir hareketin, bir işin, bir oluşunu, hareketine, ismine biz isim fiil diyoruz. Artık o hareketin ismi olacak. Ben şimdi hangi hareketi yapıyorum? Hangi fiili yapıyorum? Konuş. Değil mi arkadaşlar? Konuş. Benim size karşı yaptığım hareket fiil konuş fiili. Konuş. Peki bu yaptığım fiilin ismi nedir arkadaşlar? 1. Konuşma. Konuşma diyebilirim. 2. Konuşmak. Konuşmak da diyebilirim. İş iş buna olmuyor. Mesela uç fiilini de örnek verebiliriz. Uç. Kuşlar hangi fiili yapar? Uçmak fiilini yapar değil mi? Uç fiili. Peki uç, kuşların yaptığı iş nedir? Uçma ya da uçuş ya da uçmak. Yani bu fiilin ismine biz ne diyoruz? Uçma, uçuş, uçmak diyebiliyoruz. O zaman artık bir fiilin ismi olduğu için biz buna ne diyeceğiz? İsim fiil diyeceğiz. Yani içinde bir hareket olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bir hareketin ismi olacak. Örneklerimize gelelim. Ma, ışmak. Üçüne de örnek vermiş. Bu konuda ona inanmak isterdim. Arkadaşımız bize bir şey söyledi. Biz ona ne yapacağız? İnanacağız. Bir konuda inandık. Bu fiilimizin, bu hareketin ismi neymiş arkadaşlar? İnanmak. Bakalım. İnan fiildir arkadaşlar. Mak da ma ışmaktan birisi isim fiil eki. O zaman biz buna ne diyoruz? İnanma işinin ismi olduğu için inanmak isim fiildir. Kimseyi beklemeye sabrı yoktu. Bekle fiil. Bekleme. Bazen derse girerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Öğretmeni bekliyoruz. İşte o sizin yaptığınız o davranışın ismini bekleme. Otobüs durağında insanların yaptığı davranışın ismini bekleme davranışı. Artık bekleme fiilinin ismine biz ne diyeceğiz? Bekleme davranışı diyeceğiz arkadaşlar. O zaman yine bakalım ma ışmaktan birisi var mı? Evet. Ma, me arkadaşlar.
Peki herkesin kitap okuyuşu farklıdır. Elinize bir kitap aldınız, onu okumaya başladınız. Sizin yaptığınız işin ismi ne arkadaşlar? Okuyuş. Okuyuş işini yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizin yaptığınız hareket okuyuş. İşte onun ismine biz okuyuş diyeceğiz. Okumak fiil. Iş, iş, uş, üş de ma, ışmaktan birisi. O zaman biz buna ne diyeceğiz? İsim, fiil diyeceğiz. Bir fiilin ismi, okuma fiilinin ismi okuyuş. Bekleme fiilinin ismi bekleme. İnan fiilinin ismi inanmak arkadaşlar. Tamam. Bir fiilin ismi. Şimdi unutmamamız gereken bir durum var. Acaba bu unutmamamız gereken durum ne arkadaşlar? İsim fiil ekleri